Annem baban nasıl?
Babam yoğun bakımda, annem de daha kendine gelemedi.
Zeynep ne diyor?
Evet. Sesi titriyor zaten kız. Senden başka güveneceğim kimse yok.
Bir geliyorsun sana ihtiyacım yok. Bir çıkıyorsun senden başka kimsem yok. Bu şizo şizo haller bana iyi gelmiyor Oğuz, farkında değil misin?
İhanete uğradım. İkimiz de ihanete uğradık.
Ne diyorsun? Açık konuş, anlamıyorum.
Kasayı düşüren Serdar.
Öyle saçma şey olur mu Oğuz? Sen gerçekten iyi değilsin.
Serdar yaşıyor. Dün akşam çatışmaya girdi.
Oğuzcum, adli tıp raporunu satır satır okudum. Serdar'ın yanmış cesedi bulundu.
Koskoca kargo uçağını düşüren, devletin en özel birimini ortadan kaldıran güç iki tane adli tıp raporunu mu değiştirebilecek?
Serdar bizim arkadaşımız. Sen bir benden bir ondan yardım istedin askerlerini bulmamız için. Bu hayatta güvendiğimiz, en güvendiğimiz insanlardan biri o.
Serdar'ı en az benim kadar sen de tanıyorsun. Bana yardım edeceksin, onu bulacağız.
Nereye tanıyorum? Tanımıyormuşum bak.
Sana aşıktı.
Ne alakası var?
Biliyorum Duygu. Bizim aramızda bir şeyler olduğunu sezdi. Bunu kaldıramadı.